Senin pastanende yemedik?
Menekşe ablam bir süre pastaneye gitmeyecek.
Neden?
Öyle.
Ne yapacaksın sen bugün, işe mi gideceksin?
Bilmem.
Beni anneme götür.
Olmaz.
Ne olur annemi özledim.
Tamam da yanına almazlar seni.
Ya. Anneme gideceğim ben. Annemi istiyorum.
Şebnem.
Tamam, ben götüreceğim seni. Gideceğim Halil.
Olmaz Menekşe. İzin veremem.
Ver ne olur.
Yüz yüze gelmek istiyorum. Gözlerine bakmak istiyorum.
Yapma.
Sormak istiyorum. Yoksa içim rahat etmeyecek. Kafamdan atamayacağım lütfen.
Tamam. Bitirince kalkar gideriz.
Anneme değil mi?
Evet, annene.
Ben doydum.
Hadi bakalım, bitecek o.
Ne olmuş?
Haydi bakalım beyler, buyurun.
Sağ ol kardeşim, sağ ol.
Afiyet olsun. Kuru kuru yemeyin ha.
Sen bir şey yedin mi?
Yok. Arif getirecek. Akşam simit ısmarladım da.
Fazla almışım ben. Birini de sen ye soğumadan.
Yok abi, sağ ol.
Ya kibarlık etme oğlum, al ye işte.
Sağ olasın.
Günaydın millet.
Günaydın, günaydın abi, sağ ol, hoş geldin.
Al bakalım.
Getirdim abi, Allah razı olsun. Buyur abi, çay sıcak, hemen götür bir tane.
Ne o? Dün bir bugün iki. Hemen iş aramaya mı başladın?
Yok be abi. İşsiz günlerden kalma alışkanlık.
Öyle mi?
Gazeteyi okumaya hep ben buradan başlarım.
Tabii tabii.
Hemen abi.
Günaydın.
Günaydın.
İlan çıkmış mı?
Hı hı.
Mithat Ateş bütün işleri benim üzerime yıkıp kurtulmadan benim ondan kurtulmam lazım.
Bu adam olması şart mı? Niye başka birini bulmuyorsun?
Kullanabileceğim en uygun adam o. Kahvaltı etmeyecek miyiz? Acıktım.
Şimdi hazırlarım.
Evet. Doktor taburcu olmanda bir sakınca görmüyor Emine. Şimdi götürüyoruz seni. Nöbetçi mahkemeye çıkartıldıktan sonra tutuklanıp cezaevine götürüleceksin.
Tamam çocuğum, tamam dur. Dur bir dakika. Bak. Dur kızım dur.
Yavaş.
Buraya gelmekle yasak ihlali yapıyorsunuz Halil.
Biliyoruz. Cezamıza razıyız.
Bunu şimdi tartışmayacağım seninle.
Niye taktılar bunu ellerine? Nereye götürüyorlar seni?
Menekşe. Çok özür dilerim.
Anne.
Ne diyebilirim başka? Diyemem. Çok özür dilerim.
Gidelim.
Çaresizlik. Kimsesizlik. Benim tutunacak dalım yoktu. Sahiplenecek kimsem yoktu. İnandım. Çocuğuma, kendime bir yer açmak istedim hayatta. Başka bir hayat pahasına. Bir yol buldum sandım. Sonu uçurummuş. Yuvarlandım gidiyorum işte.
Anne gitme bir yere.
Ne olacağımı bilmiyorum. Kızım ne olacak? Kimsemiz yok bizim. Şebnem sana emanet.
Anne gitme.
Menekşe ablanı üzme olur mu?
Anne beni bırakma.
Şebnem.
Anne bırakın beni.
Şebnem. Şebnem.
Tamam canım, ağlama.
Çekilin, bırakın beni.
Ağlama canım.
Bırak anne. Anne. Anne bırakma beni.
Şebnem.
Anne bırakma beni. Anne. Bırakma anne. Anne.
Şebnem.
Şebnem ağlama canım, ağlama.
Anne.
Ağlama.
Bırakma.
İki kez takla attık ve oralarda bir yerde ikimizden biri dengesini kaybetti. Belki de böylece.
Alo.
Merhaba.
Ne iş? Yine verilecek müjdeleri mi var lan bana?
Bu sefer çok ciddi bir iş.
Sahtekar. Yer miyim lan ben bunu? Düşer miyim oğlum bir daha tuzağına? Sen beni ne sandın lan?
Kes sesini de beni dinle. Paraya ihtiyacın vardır şimdi.
Kimin yok ki?
Senin paraya ihtiyacın varsa benim de sana ihtiyacım var aslanım.
Şimdi aslan mı olduk lan? Beni tufaya getireceksin biliyorum.
Sana dil dökecek değilim. Düşün taşın. Para kazanmak istiyorsan ara.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.